Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Han Kanal, Teo Samet, Pratik Oyun ve Pamir var. Arkadaşlar bugün benim tam yaklaşık altı tane kedim vardı ve bunların hepsini kaybettim. Bunları bulmamda bana lütfen lütfen yardımcı olun. Biliyorsunuzdur belki ben kedileri çok seviyorum. Aslında bütün hayvanları çok seviyorum ama özellikle kedileri çok seviyorum ve bir sürü kedim var. Bunları kaybettim çünkü bunlar korktular ve kaçtılar. Lütfen bana bulmakta yardım edin arkadaşlarım.
Tabii tabii sıkıntı yok ya.
Tamam.
Biz buluruz.
Şimdi tamam, o zaman hep beraber aramaya başlayalım. Aa, ben bir tane kediyi buldum bile. Şuraya saklanmış kediciğim.
Pis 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 pis.
Ya gel bak, araba ezecek seni.
Gel pis pis pis.
Oraya niye gidiyorsun tatlışım?
Gel pis pis pis.
Bakayım başka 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 başka.
Gel.
Göremiyorum göremiyorum. Allah Allah, nereye gitti ya bu kediler?
Pis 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 pis.
Arabanın üstünde de yok.
Tekerleğinde varmış, onu gördün değil mi?
Evet, onu gördüm canım. Gel beraber şey, şu marketin içine bakalım. Belki marketin içine korkmuş kaçmıştır.
Marketin içinde olabilir kedi. Pis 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 kedi. Pis pis pis.
Pis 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 pis.
Tontişim neredesin?
Miyav, miyav, miyavlayın abi. Belki şey yapar. Tepki.
Miyav miyav miyav. Bulamıyorum.
Miau miau miau.
Oğlum böyle kedi sesi mi olur ya?
Miyav diye. <laughs>
Oğlum bu başka bir ülkenin kedisi.
Ya yok.
Hangi ülke?
Bulamıyorum arkadaşlar. Kedilerim kayıp.
Kore.
Ta- Tanzanya falan herhalde.
Beş tane kedim yok. Bulamıyorum.
Ben ben toplam üç tane buldum.
Nerede buldun?
dört.
Oğlum bize de söyle.
Bize de söylesene Pamir, kedilerim kayıp.
A V M'nin içi direkt şeyde sinema.
Kübra bulamayacağız galiba. on saniyemiz kaldı.
Of ya, şimdi ne yapacağız?
Ya arkadaşlar.
Kalacağız burada.
Birbirimize söyleyelim bir kedileri bulalım.
Mantıklı arkadaşlar. Bundan sonra infolu oynayalım lütfen.
Evet.
Neyse şu yeni roundda öyle yapayım. Burayı keseyim de. <clears throat> Arkadaşlar bir de toplu hareket edelim, hepimiz çıkalım.
Tamam.
Hı.
Hepimiz beraber dolaşalım ya.
Aynen.
Ayrı ayrı olmasın.
Hı hı.
Ya ablacığım bulacağız kedini al.
Evet arkadaşlar, kedilerimi bulmamız gerekiyor.
A!
Bu gördüğünüz e, burası Paris bu arada arkadaşlar. Paris'te gezerken yaklaşık dört tane kedimi kaybettim. Ay, bir tanesi burada dans ediyor. Tatlışım, çok güzelsin
Tanesi de
Kübra bak diğeri
ya.
burada.
şurada.
Ay, bir de burada piramit, piramidin üstüne çıkmış böyle.
Piramidin üstüne bakın.
Baksana bale yapıyor ya.
Aa, ne güzel durmuş.
Yerim seni tatlı kedişim.
Hmm.
Başka başka bakalım nerede nerede. Ya nereye gitti benim bu tatlı kedilerim? İki tanesini bulamıyorum.
Aa burada burada Kübra.
Pısı pısı
Nerede nerede?
Pi- Piramidin oraya.
pısı.
Ha bak yukarıda bak. Bak gözükmüyor bak.
Nerede canım? Aa,
A,
Zıplıyorum ya elimle.
göremiyorum.
yukarıda, burada.
Gri gri böyle bak kubra kubra.
Ana!
Nasıl çıkacağız oraya?
Tamam, dokundum
Çıkmadan
Elinle dokun dokun.
dokundum, indi. Tatlım benim, korkup oraya kaçmış. Evet, diğer kedim. Bir tanecik kedim yok. Bir tanecik kedim.
Ya Kübra bu kediler niye kaçıyor senden?
Ya benden kaçmadılar. Böyle farklı bir şehre geldik. Paris'e geldik ya, korkup kaçtılar. Saklandılar böyle. Burada da balıklar var.
Hmm.
atlıyorum ben.
Bak şu il... Atlama atlama şu ileride bak kedi gibi bir şey görüyorum galiba balık tutuyor.
Bakayım bakayım. O
Ha, siyahı diyorsun değil mi?
Evet evet.
o, bal o benim kedim mi?
Aha bak.
O benim kedime benziyor birazcık.
Gel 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 bak burada burada burada.
Gel pisi pisi pisi, korkma korkma sakın.
Ya bir
Gel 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 bakayım.
Bak orada ne yapıyorsun sen ya?
Şey yap.
Aa,
saldırıyormuş bir de duvara.
Ya of, korkmuş buraya kaçmış ya.
Aa dört tane kediymiş bulmuşuz.
Evet arkadaşlar, dört tane kedimi bulduk.
Hadi oturalım.
Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
Oturalım.
Şurada e, Eyfel'de birer kahve içebiliriz hep beraber.
Biri sanki dördüncüyü bal işer bulmamış gibi.
Evet. Herkes buldu mu dört tane kedisini? Ben buldum kedilerimi.
Ben buldum.
Bende de dörtte dört.
Ben o zaman mut
E tamam herkes bulmuş. Çıkışa gidelim arkadaşlar o zaman.
Tamam, gidelim bakalım.
Bu kedi niye ha haykarış yapıyor?
Bu kedilerin lideri.
bu
Kediye yakarış.
kedi men
<laughs> Evet arkadaşlar, bu arada
Nerede abi?
Abi.
Paris'teyiz biz. Paris sokaklarındayız. Paris gerçekten çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Keşke gerçekte de gitsek. Gerçekte gidersek mutlaka videosunu çekerim arkadaşlar.
Pre
Burada masada da kruvasan var arkadaşlar bu arada.
pratik niye konuşmuyor ya?
efendim?
Ha, pratik kaç kedi yakaladın?
Dört tane.
Şimdi biz bu e, Paris turumuzu tamamlamamız lazım.
Ee,
Birazcık gezmemiz lazım. Ondan sonra e, diğer e, kedilerimi aramaya başlayacağız arkadaşlar. Dört tanesini Paris'te kaybettim sadece. Altı yedi tane daha var daha bulmamız gereken. Onları da bulacağız. Bu arada bu piramit de çok fena.
maşallah sende de kaç kedi varmış ya.
Kedileri çok seviyorum gerçekten. Her kediyi seviyorum.
Burada burada ne yapacağız?
Şimdi başka, evet hepsini bulduk.
Heh, bak bulmuşuz tamam ya.
Şimdi başka bir yere gideceğiz ve oradaki diğer kedilerimi de bulacağız ya. Kayboldular tatlım benim. Onlar ben, bensiz gece ne yapar şimdi? Evet.
Aa, keşke.
Şimdi bir çöplük gibi bir yere gideceğiz ya. Oraya kaçmış bir sürü kedim ya. Of.
Oo.
Orada ne kedi vardır.
Kirlenmişler. Evet. Ay ben biz sizi, ben sizi göremiyorum. Neredesiniz?
Geliyoruz geliyoruz.
Allah önce bir buluşalım arkadaşlar.
Ha, ben Pamir'i gördüm.
Evet bir toplanalım.
Pamir'in gittiği yere doğru gideyim. Hah, buradaymışsınız. Şimdi şimdi
Samet gelin böyle Samet.
Hayır siz gelin.
Geliyoruz arkadaşım geliyoruz.
şimdi
Oğlum gelin buradan başlayalım. Burada bitiyor. Kübra gelin de şuraya.
Aa
tamam, geldim.
Geliyoruz.
gel gel. Kübra abla gel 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 gel.
Bekleyin bizi arkadaşlar.
Geliyorum geliyorum.
Lan
Bak ne var burada.
Kaybolmayalım.
lan kedi dolap tutuyor. Tut çabuk çabuk kurtar beni.
Yardım edin, yardım edin.
Abi dur.
Anam kıyamam.
Aa,
Ya canım benim, sen burada ne yapıyorsun?
Aa ben kaldım.
Gelin, gelin. Gel Kübra gel.
Allah.
Bir kedi daha buldum ben. Gel.
nerede?
Ya sekiz tane kedi bulmamız gerekiyor. Hepsi buraya kaçmışlar ya. Of.
Maşallah ya.
S- Samet nerede?
Şurada, arabanın orada gördünüz mü?
Gel pisi pisi pisi, gel pisi pisi pisi.
Araba, araba.
Ay buradaymış. Bak bir de poz veriyor. Senin tipini yerim ben. Ne kadar tatlısın ya. Oy.
Ya.
Evet başka başka başka.
Ankara arabanın neresinde kedi?
Gel gel.
Kanka arabanın burasında. Sizin orada değil ya, başka yerde.
Burada da yok.
Abi bana bir AFAD çağırsanız ben.
Aa bak burada kedi var.
Ay ay uyuyor bu.
Bu iki tane var hatta bak.
Şaşkın. Çöpte de yok. Anam.
Oo iki tane daha bulduk.
Siyah kediş buradaymış. Bir de burada yavruş kedi varmış.
Kaldım ben burada arkadaşlar.
Şu kardeşim geçmiş olsun.
Sıkıştın mı oraya Pamir?
Abi kedi yardım et dedin, edeyim derken ben de sıkıştım şimdi.
Ay.
Kübra bak burada da var.
Kübra'cığım gel boş ver. Şurada bir kedi var.
Heh. Heh.
Ay bu gri kediler çok yaramazlar gerçekten. Bakayım başka nerede bu kediler? İki tane kedi.
Aa bak çöpün içinde.
Yaramaz, kirlenmişsin, seni banyo yaptırmam lazım hemen.
Burada çöpün içinde var.
Aha.
Hadi son iki kedi.
Son bir tane kedimiz kaldı. Bir tane bir tane.
Bende de son bir kedi.
Oğlum bana niye zulüm ediniz?
Diğer tarafa gel dedim gelmedin. Kübra bence diğer tarafta var.
Geldim ya.
Galiba diğer tarafta. Çünkü diğer tarafa hiç bakmamıştık. Ya kırk saniyemiz kaldı. kırk saniye içinde o tatlış mı tatlış kedimi bulmamız gerekiyor. Lütfen bulalım onu ya. Ben onsuz ne yaparım?
Ah abi sağ olsun kedi yardım etti, çıktım bu arada.
Ha.
Sen kediye yardım edecektin, o mu etti şimdi Pamir?
Vallahi daha iyiymiş o.
<laughs> Şu duvara çıkılmıyor değil mi ya?
Ha, ha, la, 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 burada burada.
Çıkılmıyor. Ay ay ben buraya sıkıştım.
Seçtik ya oğlum oradakini.
Ha.
Hmm. Bana söylemedi ben.
Gel pisi pisi pisi, gel pisi pisi.
<laughs>
Ay burada patizi var. Böyle boyaya düşmüş galiba benim yaramaz kedilerden biri.
Çabuk on saniye arkadaşlar.
Bakayım burada da yok. Ya bulamadık ya. Nerede bu kedi? Ya ne kadar yaramazsın sen kedicim ya. Of. Gel pisi pisi pisi.
Ulan senin var ya. <laughs>
Ay bulamadık ya arkadaşlar. Of, bir tane kedim kayıp oldu ya.
Evet ya, bulamadık.
Çok üzüldüm. Ne yapacağım ben şimdi? O bensiz ne yapar ya? Of. Kim bakar besler onu? Kıyamam ben ona.
Tekrar ararız.
Ya buluruz biz onu, sen dert etme ya. Şimdi ben söylerim.
Tamam. Kime söyleyeceğim bulması için?
Kedi avcısını.
Kedi avcısı. Tamam. Şimdi Paris'e geri döndük arkadaşlar. Dört tane daha kedim kayboldu burada. Bunu bulacağız. Bunlar Paris'i çok sevdikleri için Paris'ten ayrılmıyorlar maalesef. Ben piramidin oradayım. Neredesiniz canlarım? A Ankara.
Buradayız.
Canım biz bu taraftayız. Burada iki tane
Tamam.
Bak burada bir, bir tane kedi gördüm ben.
kedi var.
Gel gel.
Aa, geliyorum.
Balık tutuyor.
Hepsi sahil boyunca dizilmiş yahu.
Ya artist kedi ya. Şuna bakın, balık tutuyor ya.
Balık tutan kedi.
Sen bir de a, bizimkini gördün. Dürbün elinde.
Aa, hayır diğeri daha iyiymiş.
Of.
Sanatçı çıktı bunun içinden.
Ya benim kedilerim işte. Hate be. Yerim sizi. Başka başka kedi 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 bakıyorum.
E son kedi nerede?
Ben diğer kedileri bulmadım. Sadece bir tanesini buldum. Hemen gidip o e, tatlıları da bulayım.
Ben de.
Gel pratik, biz bulmadık. Onlar buldu.
Evet evet.
Gel pisi pisi pisi, gel pisi pisi pisi. Anam şuna bak bak bak, dürbünle etrafı izliyor. Senin yerim ben yerim. Gel.
<chuckles>
Tatlış. Of şuradakine baksana. Pratik ressam ressam.
Evet, resim çiziyor ya.
Bir de düşünüyor böyle, düşünüyor ya. Bu ne kadar tatlı bir kedi. Evet bir tane kedim yok. Bir tanecik kedim. Neredesin?
Ha burada mı?
Yukarı çıkacağız bak.
Burada.
Ya çöpün içine girmiş, yaramaz seni.
Uyuyor. Uyuyor, uyuyor bak.
Uyumuş oraya düşmüş. Şu çatıya çıkayım bakayım.
Ee, bulduk.
Ay buranın çok güzelmiş manzarası.
Geldi.
Burada burada kalabilir miyiz hep? Burası Paris bu arada.
Evet ya.
Bu ne, bir kişi oturuyor her yere.
Çok güzel burası.
Eyfel Kulesi'ni görüyor musunuz arkanızda ya? Çok güzelmiş. Ben bu oyunu çok sevdim arkadaşlar.
Samet elimi tut da bir fotoğraf çekinelim kardeşim.
Yani dünyanın en minnoş oyunu bu olabilir arkadaşlar.
Kardeşim şurada.
Gerçekten dünyanın en minnoş oyunu olabilir.
Şöyle.
Kardeşim şöyle yanıma gel bir selfie yap.
Allah!
Aa, adam düştü.
Aa düştük. Aa!
Düştüler.
Ah.
Ay eyvah düştüler.
Düştü düştü.
Ben de tek başıma böyle romantik bir manzaraya karşı oturup şuradaki kahvemi içerim.
Merhaba.
Aa, geldiler.
Merhaba, biz yine atlamaya geldik.
<chuckles>
Ya,
Oo. <laughs>
Allah!
ya siz ölmeyi bayılmak mı sanıyorsunuz? <laughs>
Vallahi öyle burada. Fransa'da ölmüyormuşuz da.
Evet, bu arada gerçekten çok güzelmiş.
Toplam dört kediyi bulduk arkadaşlar.
Yine
Evet, e,
Evet.
biz merhaba.
Paris'in tadını çıkaracağız. E, ondan sonra gideceğiz pratikçiyim.
Allah!
Hadi bir de ben de atlayayım.
Hadi görüşürüz.
Yükseklik korkum var ama atlayacağım hadi.
Aha.
Ay!
Aa.
Ay düştüm.
Aa. Aa.
<laughs> Hayda.
Pamir arkamı, arkamdan iner misin Pamir?
Ya ne
Abi olmaz.
Hayır.
yapıyorsunuz ya siz?
Olmaz.
Bakamıyorum.
Motora, motora biniyoruz Kübra'cığım.
Psikolojim bozuldu.
Çifte kumrular. <chuckles> Çift.
Çifte kumrular motor keyfi yapıyordu.
<laughs>
Keyfimiz yarıda kalmadı.
Bunlar da ne kadar kıskanç görüyorsun değil mi Pamir ya?
Evet ya, gel abi biraz daha bineyim.
<laughs>
Burada, burada abi kardeşin arasındaki ilişkiyi bile çekemiyorlar ya. Ne diyeyim?
Harbiden ya. Neyse.
Evet arkadaşlar, sekiz tane kedim kayboldu ve bunlar e, sinema izlerken hep beraber sinemaya gitmiştik.
Robert.
Sinemada kaybettim ben bunları. E, lütfen bunları da bulurken yardım edin. Bak şurada üzülen bir tane abla var. İşte o benim. Ked- kedilerin annesi işte bu. Bak ağlıyor. Kedilerimi bul lütfen diyor.
Bak topu attım kafanıza.
Kaçtılar diyor. Kaçtı diyor, ağlıyor. Olamaz diyor, ben onlarsız ne yaparım diyor. Haklısın, ben de çok üzülüyorum. Kediler, kediler geri gelin.
Bulacağız bulacağız Lady, merak etme.
Kübra bak şimdi topa bir vuracağım bak. Oha topa bir vuruyorum geri gidiyor.
Aa, kedili top yapmışlar bakayım. Hop.
Evet bak.
Bulacağız bulacağız. Ne dedi pratik?
Hop.
Lady dedim. Baksana, kedisini isteyen Lady.
Evet hanımefendi. Şöyle buraya.
Oo, topları
Kedi topu yapmışlar ya. Çok tatlıymış.
kedinin resme bak. Geliyor Roberto, Roberto. Oh!
Ay evet arkadaşlar geldik yine.
Aha.
Ee, burada sekiz tane kedim yok yine.
Zurna'nın zarttur dit deliği.
Arkadaşlar toplanın toplanın. Sinemadayım galiba. Evet, sinema galiba burası.
Evet sinemada biz dışarıdayız.
Abi bir, bir tane çöp çöp arabasının altında tekerleğinde var, haberiniz olsun. Çöpün yanında var yine arabanın orada. Bir de çöpün tepesinde var.
Şurada dışarıda bir problem çözen var.
Maşallah.
Ee, tatlı kedi. Diyor ki biz kedinin...
Yok.
Aa diyor ki mis kedi var ya hani bu kedilerin anası olan. Onu çok özledik diyor. Ya kıyamam sana. Tatlım. Seni anneciğine götüreceğim. Evet.
Peki başka var mı burada? İki tane gördüm.
Var var. Üç, üçüncüyü buldum.
Var.
Tekerlekte bir tanesi.
Markette iki kedi var, haberiniz olsun. Şu ana kadar iki tane buldum.
Evet ben şu an binanın arkasındaydım. Bir tanesini buldum. Evet. Ana merkeze şimdi geldim.
Aa, burada kedi. Samet.
Bakayım başka nerede şurada.
Nerede?
Ay şurada var bir tane. Çok tatlıymış rengi. Kül rengi.
Birisi burada.
Küb- Kübra.
Ya iki tane kaldı.
Efendim canım.
Marketin içinde iki tane var. Çöp arabasının orada üç tane var. Haberin olsun.
Tamam canım. Ay burada balık balık yerinde olması lazımdı aslında ama yokmuş balıklar. Ay kediler.
Han Kanal neredesin?
Aa bak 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 bak.
Canım ben buradayım. Ne oldu?
Ay tatlış kedi nereye çıkmış?
Hayır.
Peynirin orada var.
La iki tane kedi bulamadık.
Evet. Biri burada.
Oğlum sen yedi tane bulmuşsun.
Ben altı tane buldum.
Ben altı tane buldum.
Of ben daha üç tane buldum sadece. Markette bir tane. Ay bir tanesi de burada. İki tane buldum markette.
Çöp arabasındaki.
Başka yok galiba.
Abi evin arkasında bir tane var beyler.
Hemen
Gidelim gel.
Yedi oldu.
sinema salonuna gideyim.
Hemen Han Kanal'ın oraya.
Şu sinema yazısının üstüne çıkalım, çıkalım. Burada bak şey var. Parkur yapmışlar. Hmm, kesin burada bir şey var.
Ulan be.
Bak hemen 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 çıkayım buraya. Ama ama hiçbir şey yok.
Oha bir tanesi çok saçma bir yerde böyle.
Şu mu acaba?
Nerede Pr- Pamir?
Abi şeyde sinema salonuna giriyorsun Kübra abla, sola dön sağa dön, sonra tuvalet var tuvaletin içinde.
Saçma.
Ay tuvalete mi gitmiş? Demek ki çok tuvalete gelmiş ya. Yaramaz.
Ben son kedimdeyim. Son kedim.
Gel gel gel.
Bakayım bakayım. Ya şunun tipe baksana. Tuvaleti de yapıyor. Bir de polis kıyafeti giymiş. Çok tatlı. <laughs>
Oh sekiz tane buldum.
Vay be.
Samet buldun mu hiç?
Yok ben bulamadım.
Benim üç tane kedim yok.
Gidin.
Han Kanal yardım et biraz. Nereden buldun kelişleri?
Abi izleyin şunu.
Kübra çöpün oraya baktın mı?
Bakmadım canım.
Çöpün orada üç kedi var işte.
Aa, ama.
Sen de tamamlayacaksın.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer kanallarımıza abone değilseniz mutlaka abone olun. Ee, kedileri siz de benim kadar çok seviyorsanız mutlaka yoruma yazın. Eğer bir kediniz varsa bunu da yazın, ismini de yazın. Kedileri gerçekten çok seviyorum. Bütün hayvanları çok seviyorum. Lütfen siz de hayvanlara karşı gerekli saygı ve özeni gösterin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.